Arkadaşlar herkese selam. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün üç tane, hayır bugün eklenmedi, dün eklendi ama ben bugün açıyorum. üç tane çok güzel Big Time Messi'miz var. Birisi yaşlı, birisi genç hali, birisi de orta halli Messi. Üçü de birbirinden güzel görünüyor ama ben buradan en çok genç Messi'yi istiyorum. Bu arada videonun sponsoru da Barış. Bana dedi al dedi Messi aç. Yardımcı oldu. Barış'a da buradan çok teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar bu paketleri açacağım. Hedefimiz öncelikle genç Messi olacak. Bu gezici kanat olarak gelmiş. Ben çok sevmiyorum gezici kanat ama işimize yarar diye düşünüyorum. Hız hızlanması falan bayağı iyi. Bir de bu oyuncular artı dört özellik alıyorlar diğerlerinin aksine. Artı dört aldıkları için çok daha güçlü bir hale denk geliyorlar. Bitiriciliği seksen yedi, kafası seksen dört bu Messi'nin zıplaması da var. Kafa da vurabiliyor genç hali ve özel gol sevinci var. Kramponunu öpüyor. Bayağı güzel. Çok beğendim, gördüm. Hız hızlanmasına bakın, seksen üç seksen dokuzdan başlıyor. Yani dehşet bir şey olacak. Diğer Messi'ye bakalım. Bu Messi'nin de yaratıcı oyun kurucu olarak gelmiş. Şut gücü çok yüksek. Top sürmesi bayağı iyi. Pasları çok güzel. Alçaktan pası özellikle. Falsosu yine her zamanki bildiğimiz gibi çok güzel. Hız hızlanması fena değil. Şut gücü bayağı iyi bu kartın. Artı olarak bakalım burada nesi var? Ekstra bir oyuncu becerisi yok. Aynı diğerleriyle neredeyse benzerler. Ama dediğim gibi alacağı bu boost artı dört verecek. Baya baya fark yaratacaktır. Şimdi lafı uzatmadan paket açılımına geçelim. Bu arada Player of the Week'e de Haaland gelmiş. Haaland da bayağı iyi duruyor. Hava üstünlüğü var bu Haaland'ın. Ben çıkarmanızı tavsiye ederim kendimce. Hemen ilk onlumuz gelsin mi yoksa bir totem mi deneyelim? Bir düşüneyim. Direkt onlu basacağım. Haydi bakalım Konami, üzme bizi. Direkt bastım onluyu. İlk onludan hiçbir şey vermedi. Ekran bomboş. En sevmediğim olay. Yani ben o genç Messi'yi kesinlikle istiyorum. Kadromda olması lazım. Yani yaşlı Messi, orta halli Messi değil, genç Messi. Zaten gencini alsam benim için paket açılımı bitmiştir. Ana ekrandan deneyeceğim. Bir totem deneyeceğim. Şöyle kaydıracağım, kaydıracağım. Tekrardan gelelim Messi'ye. Genç halini bulmamız lazım. Genç halini istiyorum. Attım bir onlu daha. Hadi bakalım Konami, üzme bizi. Bir şey geliyor. Ekran söndü. Kırmızı yanmadı. Mor yandı. Yanından bir oyuncu verecek. Kaleci kim kaleci? Abicim bulmamız lazım. Emiliano Martinez ve Alexis Sanchez'i verdi. İkisi de işime yaramayacak oyuncular. Benim dediğim gibi genç Messi'yi bulmam gerekiyor. Bir tane tekte atıyorum.
Öylesine bastım tekliği. Hiçbir şey vermedi. Yine ekran yanmıyor. üç bin altı yüz, dokuz yüz, bin sekiz yüz, iki bin yedi yüz, üç bin altı yüz. Tam olarak dört kere peş peşe onlu basacağız. Yaptığım hesaplamalara göre. Bir daha basıyorum hocam. Konami üzme bizi. Yine gitti ışıklar. Kırmızı yan. Kırmızı yandı. Umarım genç Messi geliyordur. Bu kırmızı bizi üzmesin. Haydi bakalım. Genç Messi mi? Yaşlı Messi mi? Orta halli Messi mi? Hangisi geliyor? Belki yanında diğerlerini de verir. Bu hangisi? Genç Messi mi bu? Ya da orta halli Messi mi? Gencim bu. Hangisi bu? Genç Messi'yi verdi arkadaşlar. İstediğim Messi'yi bulduk. Çok iyi oldu be. Genç Messi'yi almamız çok iyi oldu. Bir de benim, e, burada Xavi ve Deco var. Ben onları da denemiştim. Onlar için denesem mi denemesem mi? yetmiş top açtım bilmiyorum. Düşüneceğim. Orta halli Messi için bir tur daha bassam mı? Belki çıkabilir. Bir tur daha deneyeceğim. Haydi bakalım Konami. Yine gitti ekranlar. Kırmızı mı? Kırmızı yandı yine. Yine kırmızı yandı. Çok güzel. Umarım orta halli Messi vermiştir. Heyecanlandım. Yaşlısını vermesin. Yaşlısını istemiyorum. Orta hallisini versin. Ya da ikisini bir versin. Aa, yaşlı Messi verdi. Yanında orta hallisini de verme ihtimali var mı acaba? Hattaya bastığımızda yanında yok. Yaşlı Messi ve en genç Messi'yi bulmuş olduk. Orta hallisini bulamadık. Orta hallisi olmasa da olur. Sonuç olarak diğeri de yüz beş oluyor. Şimdi bir de Xavi ve Deco için, e, bir dokuz yüz daha basacağım. Hadi burada da gitsin ışıklar. Burada da gitti ışıklar. Epic var mı? Mor var ya. Epic yok. Epic yok. Xavi ve Deco ikisinden birisi gelseydi iyi olurdu. Gelmedi. Guti de gelmedi. Şimdi burada Player of the Week'lere bir bakayım. Açabileceğimiz bir şey var mı? Leroy Sané var. Boşluk kollayan mı bu? Aynen, boşluk kollayan olarak gelmiş. İşimize yarayabilir. Buradaki Player of the Week'lerden de üç tane açacağım. Geri kalanına da e, Xavi ve Deco için altı yüz MyClub harcayabiliriz. Direkt atlıyorum. Kim geldi buradan? Buradan gelen Lozano. Tanımam etmem bilmem. İyi midir? Bilmem. Bir tane daha bastım. Buradan Haaland işimize yarayabilir. Yine atlıyorum direkt hızlıca. Bu kim? En kötü oyuncular <laughs> geliyor arkadaşlar. Keşke en güzelleri gelse. Haaland. Ya Bellingham'la çok işim yok ama Sané gelseydi iyi olurdu. Kim geliyor? dört numara stoper. En kötülerini verdi arkadaşlar. üç yüz MyClub'ı boş harcamış olduk. Gideceğim. Ee, buradan Xavi ve Deco için deneyeceğim. Işıklar giderse çok hoş olur. Onlardan birisini de bulursak. Ya buradan Guti istiyorum. Özellikle Xavi ve Deco değil de Guti oynatabileceğim bir oyuncu. Işıklar gitti. Epic mi geliyor? Hayır. Yine mor geldi. Kim bu? Pedri geldi. Güzel. En azından yüz oluyor Pedri. İşimize yarayabilir. Yüzlük Pedri'miz oldu.
Basıyorum. Işıklar gitmedi. Son üç topu da Messi paketinde değerlendireceğim. üç tane daha açacağım. Belki orta halli Messi'yi de verir. üç top daha açıyorum arkadaşlar. Işıklar gitmedi. Yine boş bir oyuncu geldi. Atlıyorum. Bir tur daha basıyorum. Hadi yak, yakma şu ışıkları. Yine yaktı. Vermedi. Son top arkadaşlar. Son topu da basıyorum. Işıklar gider mi? Gitmedi. Yani sonuç olarak bugün genç Messi ve orta halli Messi'yi bulmuş olduk. Yok, orta halli değil, yaşlı Messi'yi bulmuş olduk. Şimdi gidelim bakalım, oyuncu temizleyelim. Bu Messi'leri basıp kadroya bir koyalım. Bunun da ayrıca deneme videosunu çekerim muhtemelen arkadaşlar. Messi'ler nerede? Şöyle bakalım kaçtan başlıyordu? seksen altıdan başlıyor genci. Yaşlısı kaçtan başlıyor? seksen yediden. Şimdi arkadaşlar ben bu, e, boş oyuncuları siliyorum. Sonra bunları basıp kadroya koyacağız. Özelliklerine bakacağız. Değerlendirmesini yapacağız. Oyuncuları silip geliyorum. Arkadaşlar temizlemeyi yaptım. Birazcık D P geldi. Yeter mi? Umarım yeter. Bakacağım kaç tane elimizde neyimiz var. Yeter muhtemelen. doksan iki tane sadece binlik var. Fulllemesi biraz uzun sürecek. Ee, diğer Messi'ye de kalması lazım. Kaç lazım bu Messi'ye? otuz dokuz bin tane daha lazım. Yani otuz dokuz tane daha binlik basmamız gerekiyor. Yaşlı halinde fullleyeceğiz. Bunları tamamen binliklerle fullleyeyim. Beklemesinler burada boşa. yirmi dokuzdan da basalım şöyle. Fullendi. altmış iki ilerleme puanı alıyor. Şimdi oyuncu ilerlemesi diyorum. Oto dağıtı basacağız direkt. doksan dokuz gözüküyor burada. Oyun içinde yüz ikiden yüz beş olacak. Bakalım özelliklerine, top kontrol ya da, ya da buradan bakmaya gerek yok. Direkt böyle basalım, kadroya koyup öyle bakarız. Çünkü boost'u gözükmüyor burada. Tamam, bu Messi'mizi bastık. Şimdi iniyorum en aşağı tekrardan. Yaşlı halinde fullleyelim. Onu da bir kadro içine koyup bakarız. Hangisi kullanılır, hangisi kullanılmaz. Genç hali kesinlikle kullanılır. Ama yaşlı halinde bir değerlendirmek lazım. Buna da seviye antrenmanı diyorum. Bunu da hızlıca basalım, yükseltelim. Şu yirmi üç tane kalandan da basalım. Bu da fullendi. Onu da oyuncu ilerlemesini basalım. altmış altı tane de ilerleme puanı bu Messi aldı. Baya baya yüksek ilerleme puanlarıyla. Bu Messi doğrudan yüz oldu. Bir tane kaleye vermiş burada. Gerek yok. Ben pasa verdim. Bunu da onayladık. Buradan çıktık. Bu Messi doğrudan yüz gözüküyor. Şimdi kolektif kadromuza ilerleyelim. Orada da oyuncuları bir kadroya koyup bakalım. üç bir dört iki dizi işimize geçtik. Benim maksimum kolektifim üç bin yüz altmış şu an. Bu Messi burada yüz bir gözüküyor. Bunu buraya koydum yüz beş olarak.
Ofansif orta sahaya yerleştirdim. Oyuncu ayrıntıları dedik. Gezici kanat zaten. Bakalım ofansif farkındalığı seksen dokuz güzel. Top kontrol, top sürme doksan iki doksan altı. Yani yaşlı Messi'ye nazaran daha kötü ama bitiriciliği doksan üç, kafa özelliği seksen altıya çıkıyor. Falso seksen altı, duran top kullanması bir tık kötü. Olsun ama hız hızlanmaya baktığınız zaman doksan üç yüz bir, yani bu teknikte bir oyuncunun bu kadar hızlı olması gayet güzel. Şut gücü bir tık düşük olsun. Denge dayanıklılığı güzel. Bu Messi gayet güzel duruyor arkadaşlar. Şimdi bir de yaşlı haline bakalım. Yaşlı hali yüz dört oluyor. Ya yaşlı hali yüz beş de olmaya gerek yok ama geriye gelen forvet benim tercih ettiğim bir, e, oyun tarzı. Hoşuma giden tarzlardan bakalım. Top sürmesi yüz bir, sıkı top tut-, tutması yüz üç, ofansif farkındalık doksan bir, bitiricilik doksan üç, duran top kullanma doksan altı, falso doksan dokuz. Bayağı iyi. Hız hızlanması da seksen dört doksan sekiz. Bayağı şişirerek getirmişler bu kartı. Fiziksel teması da doksan iki, dengesi doksan yedi. Mükemmel bir kart olmuş bu da. Bu da kullanılır ama bizim tercihimiz kesinlikle genç Messi olacak ve Ronaldinho'nun yanına genç Messi yerleştirdik. Bildiğiniz üzere Messi'ye de ilk golünü attıran isim Ronaldinho'dur. En sevdiğim iki oyuncu yan yana şu an. Tabi Ronaldo Goat'ımı da getirmediği için buradan Konami'yi lanetliyoruz. Umarım en kısa sürede iki bin sekiz Ronaldo da bizlerle beraber olur. Arkadaşlar kolektifimizde üç bin yüz altmış dört oldu şu an. E, gayet güzel idare eder. Yani çok mutluyum şu an bu Messi'yi bulduğumuz için. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazlası için beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Videoyu da sonuna kadar izlediyseniz yorumlarda belirtin. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.